Arkadaşlar selamlar, yeni bir PUBG Mobile bölümüne hoş geldiniz. Acı oğlum ben niye bunu uzatıyorum, hoş geldiniz. Var ya bir tane şey ya. Böyle bir şey neydi onun ismi, repliği.
Benim ağzıma takıldı, ben anlamadım.
Şimdi arkadaşlar güzel bir hesaptayız. Hesap inceleme videosu. Sizin de böyle hesaplarınız varsa bana ulaşmayı unutmayın. Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'dan cevap veriyorum. Bu hesap gayet güzel. 83 level şeyde 83'müş arkadaşlar. Neydi bunu? Koleksiyon seviyesi 83 hocam. Gayet güzel bir hesap değil. Bak hesaba daha bakmadım. Şerefsizim, sizle beraber bakacağım. Sadece koleksiyonunu gördüm 83 diye. Şimdi hocam kaç destansı varmış? Oo, ünvanlar falan fulllemiş. Aman bu zor. Bunu ben yapmıştım biliyor musunuz? 33 bak görevde. Ben bunu yapmıştım hocam daha önce. Kanalda, eski kanalda videosu var. Çok zor bir görev. Platin liginde arkadaşlar kask yelek falan hiçbir şey yok bunda. Hiçbir şey takmıyorsun. Win alıyorsun. Zor bir görev. Bunu birisi sizi ghostlayacak. Öyle yapmak daha kolay. Ben bir 15 maçı falan öyle yapmıştım. Çünkü sona kalıyorsun, win alamıyorsun. Sıkıntı. Neyse konumuzu saptaştırmayalım arkadaşlar. İstiyorsanız bu tarz görevleri de söyleyebilirim size. 300 destansı varmış hocam. Gayet iyi. Gayet iyi. Maşallah. 500 de bunu alacak ha. Vay be. Hocam hesaba yüklü miktarda paralar yatırılmış. Mumyamız da çıkmış. Yeni mumya da var. Aa yok, diğerinde varmış. Böyle X suite'den mi başlayalım abi. X suite'lerimizden mi bakalım neler varmış hesapta. Hocam tüm X suite'ler galiba açık. Oo hocam bak bu X suite'i ben çoğu hesapta yok ha, bak bu X suite çok iyi. Bak buna bayılıyorum. Bu gelirse iade şeye falan alırız bunu. Büyük ihtimal alırız yani. Ya bir UC yükleme hiç niyetim yok bu aralar. Yani bilmiyorum, PUBG Mobile canımı sıkıyor ama belli de olmaz hocam. Dayanamayız. Hocam bütün X suite'ler açık. Oha. Ey maşallah hocam. Sadece şu açık değil. Bu da açık olmasa da olur yani. Bütün X suite'ler açık. Abi hesap full artı full hesap. Sizce bu hesabın değeri kaç parada? İzledikten sonra ben yorum yapın. Gayet iyi. Şöyle silah genelde bir 100 tane vardır herhalde. 90 tutturamadım. 97 tane silah var hocam hesapta. Bayağı doluymuş. Maşallah. Yani biz içerik üretiyoruz. O kadar hesabımızda silah yok yani. Tamam, DP alınmış. Güzel. Uzi alınmış. P90 alınmış. Maskara alınmış. Hocam bak bu silah benim favori silahım ya. Groza da çok iyi. Hocam bu gelen son silahların skinleri çok güzel. M4'ümüz 8 seviye. Uzi'miz full. Bu Uzi de çok iyi ya. Ya bu illaki bir nihayinin yanına gelecek. Ben bunu alacağım abi. Her videoda söylüyorum yani bunu. Alacağım yani. İçimde kaldı yani. Bu M2 yani bu şey M762 ben sevmiyorum hocam ya. Bilmiyorum, bir değişik duruyor sanki ya. Tabii ki herkesin zevk ve renkleri tartışılmaz ama yani bir böyle bir çok değişik ya. Hoşuma gitmiyor. Sonra bu AUK var hocam. Bu AUK çok iyi bak. Ben bu AUK'u yükselttim. Son sandığa getireceğim zaten. Aa bu neymiş lan? Ringi Şafak Scar. Oo, Scar çok iyiymiş. Hocam bu hangi setle geldi? Bu hangi setle geldi abi? Scar çok iyiymiş. Hocam bu hangi setle geldiğini bana yazar mısınız? Nihailer'de mi geldi acaba? Güzelmiş. Sonra şöyle bir AK'miz var. MG3'ümüz var. M4 yükseltilmemiş. Bu da çok iyi değil. M16 ama zaten M16'nın fazla deseni yok arkadaşlar. Oo, MK14 kullanılıyor bu hesapta. Bende vardı, ben bunu yükseltmedim ya. İlkten bir hoşuma gitti, sonra hoşuma gitmedi, bilmiyorum. M4'ümüz var. AVM'miz var. Sonra UMP'miz. Büyük ihtimal abi hafif makinede oynuyor ki hafif makinede yüklenmiş. Bu neymiş lan? Scar'mış. Allah Allah.
Oğlum bende var. Bir değişik geldi gözüme. Allah Allah. Bir değişik geldi ha fulllenince gözüme. Bu avuk da çok güzel. He, bu avuk full olduğu için diğerini fulllememiş. Bu avuk da güzel. Bunun da ölüm duyurusu çok güzel bunun da bak. Bu da güzel. Ona diğer hem dalgalanan şefkati hem örtümüz de full. Böyle bir mızrağımız var. Mesela bu hesapta set, aşırı set var diye düşünüyorum. Ya bu Groza güzel. Kötü değil ama bence diğer Groza daha iyi ya. Onu, yeni geleni seviyorum. Bremen M24 yok mu bunda? Vardır diye düşünüyorum. Bu Kar 98 de güzel. Ben seviyorum bunu. Sonra başka neler varmış? AVM'miz yükseltilmemiş. Ölüm duyurusunda kalmış. Ben bir ara bırakmıştım arkadaşlar. Bunları hep, gerçi ben hep hesapları verdim aldım. Yani buz 7 seviye. Güzel. Ben bu buzu sevmiyorum ama. Bilmiyorum. Benim hoşuma gitmiyor ya. Baksana çok sade abi ya. Yağma sandığı güzel. Yağma sandığı güzel ama ölüm duyurusu çok sade. Maskara 7 seviye. Buz diyarı 7 seviye. Hocam bu hesapta zaten 7 seviye olmasaydı ikisi. Yani. Yoldaşların nereye çıkmış? Kongumuz, aslanımız. Tamam, bunlar çok gerekli şeyler değil. Şimdi geldik en önemli yere. Hocam ben sana söyleyeyim yani abi bu kadar setin varken bunu mu giyiyorsun? Hakaret sayarım bu çara. Bu hesaba bakayım. Oo, ruhiyen mumyamız var. Hayalet setimiz var. Bunu da fulllemiş neredeyse. Set DP'nin set, DP seti gayet iyi. Bu set de güzel de ben çok hoşuma gitmedi ya benim. Bu set güzel ama bak. Çok çok böyle şekil duruyor. Hocam nihailer hep iyi ya. Baksana abi nihailer çok güzel yapıyorlar abi. Bu da Uzi'nin 2 fullenmiş. Sadece şunlar mı alınmamış? Yo, full. Full abi. Uzi'nin seti full. Full artı full. Ona şöyle bir setimiz daha var. Hocam, hesap bayağı dolu. Yani bunları biz böyle tek tek gezersek bitmez diye düşünüyorum. Doğru. Tek tek gezersek bitmez abi. Hesap bayağı iyiymiş ama. Şu set de çok güzel bak. Bu set olur yani Omega 5. Hemen o ara niye almadım ki ben anlamadım. Şimdi hocam bakalım başka ne mumyaları var. Alevli mumya falan yok bunda herhalde. Aynen. Yeni gelen mumya da yok. Çıkmamış olabilir. Zor biliyorsunuz. Hocam durum olsa yüklerdim şimdi buna bir mumya kasa açmaya bırak ama şu an arkadaşlar ben artık limiti doldurdum. Limit buraya kadar doldu. Öyle düşünün. <laughs> X-Suit'lerimiz zaten full arkadaşlar. Bir tane X-Suite yok bunda. Bak bu muydu lan? Bu değil. Belki bu bir hesapla denk gelmiştim hocam. O Gozlu'da burada sarı mumyamız da var hesapta. Bakalım daha neler varmış. Ya bu kadar setin olduğunda giymiyorsun ki ya. Bende de var bayağı da. Giymiyorsun abi ya. Benimki tabii 300 desenci falan gelmez ya. Oo. Bir kamyon para ister. <laughs> Yani ona çok para ister hocam. Yani buraya yani UC miktar demiyoruz arkadaşlar. Yani ben size söyleyeyim ya 1 milyon üstü para yatırılmıştır bu hesaba. Rahatlıkla. Çünkü bu kadar set almak kolay değil. Bayağı bir seti var. Aşağı doğru git yani.
Ulan bit lan.
Hocam bitmeyecek sandım bir yandan.
Bayağı bir seti var abi hesapta. Güzel kasklarımız var mı? Aa, dikenli kask alınmamış mı? Tam diyecektim ki dikenli kask yok mu diye. Varmış. Dikenli kask güzel hocam. Bayağı iyi. Ben de sevmeye başladım. Şimdi kasklarımız böyle. Hocam hesapta bayağı kask varmış lan. Ben biter dedim ha. Nihai kask alınmamış mı o hesap ama? Bu nihai var da diğer nihai vardı ya, tacı gibi olan vardı ya, o alınmamış herhalde. Başlıklarımız var. Hocam ince çanta alınmış. Gayet iyi. Firavun çantası var. X-Suit'lerin çantası da var burada. Maskaramız var. Ya ben sana söyleyeyim mi? Bayağı abi yani hesaba bayağı bir UC yüklemiş. Ya iade iyi oluyor arkadaşlar. İadeyle ben çoğu şeyi benim hesabı hep iadeyle dizdim ben. İlk gelen iadeler çok iyiydi. İkili ikili veriyordu iadeleri mesela. Birinden UC yatırıyorsun, birinden UC ile şey veriyordu. Harcadığın zaman UC veriyordu. Çok güzeldi onlar. Ben hesabı hep oradan fullledim yani. Pantolonumu. Oo, bir tane eteğimiz var. Güzel bir ayakkabımız var. Bak herkes de olmaz arkadaşlar. Bu etekleri bak bu ayakkabılar da herkeste yoktur yani. Ona bu hesapta iki tane eldiven var. Biri buz, biri de hareketli kum eldiveniymiş. Buz gayet iyi. Ya desenlerimizi zaten gösterdim. Yani onlara gerek yok hocam. Burada bakacağımız başka bir şey yok. Ya desenlerini geçelim. Arabalardan bir tane arabamız burada var. Arabanın ismi ne ya? Hornet mi? Hornet diye araba mı olur oğlum? Öyle araba skinlerimiz. Bak bu da herkeste yok ha. Cehennem ateşi yani. Bunlar RP'den gelenler. Bu da yanılmıyorsam hocam bu da RP'den geldi ya. Bak bu araba da RP'den geldi diye hatırlıyorum ben. Ya premium ya RP'den. Bu araba da çok eski. Bak bu araba da eski. Üstü açık oğazlarımız var. Bunlar hep RP'den gelenler. Kaplarda neyimiz varmış? Bak bak bu da çok eski. Bu desen de herkeste yoktur. Ben size söyleyeyim yani. Bu hesap kaçıncı sezon hesabı? Ona bakmadım, ona bakalım. Sedan. Güzel hocam. Bu hesaba Tesla alınmış. Yani inşallah Tesla bir geri dönüşüme gelir de Tesla alırız ya. Ona konu sikimiz var. Bu araba da çok güzel. Benim hoşuma gidiyor bu arabada. Alınır. Yanır Omega 5. Başka Toros'ta ne var? Dotgesi var. Kıvır zıvır. Tamam, Tesla olduktan sonra zaten gerisinin bir önemi yok. Çünkü Tesla yine üste koyalım. Tesla yeter abi. Oo hocam bayağı bir araba var ya hesapta. Yanıyorsun Fuat abi. Hocam ben arabaları sevdiğim için mi bilmiyorum ama hani oyunda araba sürmek benim hoşuma gidiyor yani. Hele araba skinleri bayılıyorum. Güzel, bu hava yardımlı işte abi, bize bir hava yardımlı bir araba lazım. Baksana hocam. Çok iyi ya. Harbiden harbiden çok iyi. Bir dahaki arabaya hocam, bu gelen arabalar çok iyi değil, bir tanesini aldık. Bir dahaki geldiği zaman hava yardımlı bir araba alacağım benim hesaba. Bu arada benim hesap doldu doldu. Motoru güzel, motoru yükseltilmiş. Motoru yükseltilmiş güzel. Oradan burada da şeylerimiz var. Zıvır zıvır hocam. Burada başka bir şey kalmadı. Neymiş lan? Godzilla'nın. Godzilla'nın. Hocam iki tane mesela var bu abinin ya. Diğer hesaptan buraya ev şeyi geliyor ama. Abi bilmiyorum.
Bayağı bir emojisi var ya. Bayağı bir emojisi var. Bu neymiş? Dikkat çeken. Bak bu emoji çok iyi. <laughs> Bu emoji ya. Bu emoji seviyorum. Bu neymiş? Güzel. Oo, bu emoji bak görmemiştim acaba neymiş? Gel bakalım. Aa, elbise olmadan giyemiyorsun bunu. Elbisini bilmiyorum. Bu da yeni arabalardan. Ya şöyle yeşil içelim. Bir çiçeğimiz var kırmızı. Kırmızı olsun bizim olsun. Yeter daha. Bir tane bir tane atma. 10 tane 10 tane at. Bir tane bir tane niye atıyorsun Ulu Bey? Orada güzel paraşütümüz var hocam. İkinci paraşütümüz de güzel. Bunu da görmedim daha önce. Mavi hiddet paraşütüymüş. Allah Allah. İnişler benim inişler hoşuma gidiyor hocam. Burada X suite'lerin hepsi çoğu vardır. Bu takılı. Bu da güzel ha. Bununki. Oo, mumyanınki alınmış ama mumyanın seti yok. Alınır. O da alınır. Bu hesap alırlar. Oğlum benim tren yok mu? Hocam treni niye almadın? Aga be. Hocam treni alacaktın ya. Bence gelmiş geçmiş en iyi inişlerden bir tanesi tren. Ben bayılıyorum ona. Öyle. Oo bak. Herkes dolmalı arkadaşlar. Kırmızı. Kırmızı olsun bizim olsun. Öyle uçak skinlerimiz. Ulu Bey bizi bir rahat bırakırsa. At deve eşek. Bombalarımız var. Şu bomba zaten yeter arkadaşlar. Şu bomba bize yeter. Yeter abi. O bomba çok iyi. Öyle başka başka. Bayağı bir de skinleri var. Lobilerimiz. Bu lobi de çok iyiymiş. Sonra burada ne varmış? Burada neyi varmış? Burada. Oğlum buralar ne kadar ya yeter lan. Bir tane atsana. At hepsini gitti ya. Bir dur. Hocam yeni yağ alınmış. Açılmış ama almamış herhalde. Almış olabilir, görmemiş olabilir. Ay uykum geldi ya. Sabah erken kalkıyoruz bu ara. Rank manklı kasıyoruz ya arkadaşlar. Başka göstereceğim bir şey yok herhalde. Karakterlere bakalım. Neler açık? Victor açık. Bu açık. Bu açık. Bu açık. Bu açık. Bu açık. Hocam full herhalde. Vallahi full. Bütün karakterler açılmış abi. Maşallah hesap güzel arkadaşlar. Ulu Bey bu değil mi işte abi? Kankası işte atmasana ya. Bir tane bir tane niye atıyorsun abi? Atacaksan topla atsana ya. Bu hesaba da yeni mumya çıkarılmış. Hocam şuradan tekrar göstereyim de. Koleksiyon seviyesi de yüksek arkadaşlar bunun. Bu hesabın kaç seviye olduğunu bakacaktık ya. 12. sezondan hocam iyi doldurmuş. Bak hesap yani iyi doldurulmuş. Maşallah. O günden bugüne iyi yani. Mumyalar da bayağı var. Koleksiyon seviyesi 83 yani. Yani zor hocam yani. Öyle hemen gelmek kolay değil ha buralara. Böyle genel olarak tüm giysiler arkadaşlar şöyle bakın. Yani bence bayağı bir doldurmuşlar abi, güzel. Hesap çok çok iyi. Ve bütün eksiklerin olması, bütün karakterlerin açılması yani daha ne olsun abi hesapta. Şuraya baksana.
Yani gayet iyi, ben size söyleyeyim. İnşallah sizin de böyle bir hesabınız olur. AK'miz var. AK niye kırmızı gösteriyor burada sadece? Allah Allah. 7 seviye olduğu alanları mı gösteriyor? Aynen. Hocam 25 tane AK deseni varmış. 26 tane M16 tane deseni. Scar'ın 28 tane. M4'ün 13 tane. Groza'nın 13 tane. AUK'un 10 tane. QBS'in bile 10 tane var. Beril'in 12 tane var. MK'nın MK47'nin 8 tane. G36'nın 4 tane. Hani'nin bilmem neyin bilmem neyin. Kar 98'in 17 tane, 13 tane, 8 tane, 6 tane, 3 tane, 3 tane, bunun 3 tane desen varmış. Olur olur. Hocam SKS'nin 13, Mini'nin 16. Hesapta yok yok ya. Yani ben buna göstermiyorum arkadaşlar. Siz hangisi desenlerin daha iyi olduğunu siz de benden daha iyi bilirsiniz. Onun P90'ın daha yeni gelen silahın bile 7 tane deseni var lan hesapta. Önüne geleni almış abi. Pompalılar dolu. Hocam bayağı bir de yakın dövüşü var. Tavası zaten biliniyor, tavası var. Hançer mançer derken hesap bayağı bir dolu arkadaşlar. Motorun 10 tane. Diğer motorun 6 tane. Sedan için toplamda 13. 3 3 var. Hocam hesap bayağı iyi. Benim hoşuma gitti. Dolu bir hesap. Güle güle kullansın abi de. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like'ınız, yorumunuz benim için çok çok değerli ve arkadaşlar böyle hesaplarınız varsa bana Instagram'dan ulaşın. Instagram'a ulaştığınız zaman ben konuşuruz. Hem videosunu yaparız hem bakarız. Yani hem sizin için ana hem bizim için içerik olur. Instagram'dan ulaşmayı unutmayın. Sizin hesaplarınızı da görelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.